Çift göz açık, hedef alma yok. Hissettiğiniz anda bırakıyorsunuz. Hissettiğin an bırakıyorsun. Hedef alma yok.
Şey çok ya. Nerede şey?
Ayağın altı yumuşak değil mi abi?
Gelin hocam. Gidene kadar
Yok yok, bekle sıra sıra. Ben de ilk çekildim.
Baya oraya. Ama o eğer kayıyor, kayıyor.
sekiz kişilik ekibimizle beraber burada e, gelen halka okçuluk deneyimini kazandırıyoruz. beş tane aktif putamız, e, aktif hedefimizle beraber sekiz kişilik ekibimizle burada ok atma deneyimi kazandırıyoruz ve gelenler hayatlarında ilk kere ilk kez ok atma, ok atmayı e, kazanıyorlar ve bu heyecanı, bu tadı tatmış oluyorlar.
O kim attı?
Buraya halkımız, e, görevlilerimiz ve e, çeşitli insanlar geliyorlar ve hayatlarında ilk kez ok atmayı tattıkları zaman ayrı bir duyguyla buradan ayrılıyorlar. Buradaki Ahlat ve Malazgirt'in bin yetmiş bir duygusunu tadarak burada o ruhla beraber buradan ayrılmış oluyorlar. Gelişleri ve gidişleri birbirinden farklı olduğu gözlerinden anlaşılıyor.
Çek, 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 çek.
Atalarımızın burada bin yetmiş bir yılında Sultan Alparslan'ın önderliğinde girdikleri ve zafer kazandıkları, Anadolu'ya kapıyı açtığı bu yerde bizim gençlerimiz de öncülüğünde gelen katılımcılarımız da halkımız burada o ruhu derinliklerine kadar hissediyorlar.
Adıyaman'dan geliyoruz. Buradaki Malazgirt Ovası'ndaki etkinliklere katılmaya geldik. İlk gün için gayet iyi ilgi de var. Ee, biz de burada at yarışlarını izledik. Ok atmayı izledik. Ee, orada işte şey, yani atların üstüne öğrencilerimizi bindirdik. Ok atma deneyimi yaşadık. Hani bu şekilde günü tamamlayacağız dolanarak.
Türkler e, deyince zaten ilk akla gelen e, sporlardan biri, yani onlarla bütünleşmiş olan şey zaten at binme kültürü yani tamamen. E, onun için aslında hani e, şu an yeni yetişen nesile e, bunu aşılayabilmek, geçirebilmek aslında çok önemli.
Çok güzel oluyor. Hani bizim açımızdan da çok iyi oluyor böyle etkinlikler. Çünkü bütün halkımızın çok ihtiyacı var. Böyle kafa dağıtmaya, eğlenmeye, yazın özellikle böyle aktivitelere. Özellikle şehir dışına çıkamayanlar için çok iyi oluyor böyle özellikler. Mesela at getiriyorlar, ok attırıyorlar. Hani bunlar zaten bizim kültürümüz olan şeyler. O yüzden böyle şeyler yapmamız bizim için çok daha iyi oluyor. Hani şehir dışına çıkamayan vatandaşlarımız var, çalışanlarımız var. Burada çalışanlar da aynı şekilde gerçekten çok iyi oluyor. Hani en azından biz de böyle şeyler görmüş, bilmiş oluyoruz. Kendi kültürümüzü tanıyoruz aslında. Kendi tarihimizi tanıyoruz bu şekilde bu etkinliklerle.
Yoğun bir ilgi var. Günde ortalama yaklaşık bin beş yüz iki bin kişiye yaklaşık yakın bir insan sayısına ok attırıyoruz. Okçuluk kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. İnsanlar çok fazla deneyimleyemiyor maalesef. Burada insanlara denetiyoruz ki çok da yoğun bir ilgi var. Çok seviyorlar. Yani geleneksel oklar kullanıyoruz, eğitim okları kullanıyoruz. İnsanlar çok da mutlular bundan.
Buraya geldim, eskileri hatırladım. Ok atma zaten bizim kültürümüzde vardı. Ee, biz de e, işte aynı şeyleri yapıp kültürümüzü yaşatmak istiyoruz burada.
Ee, sanırım ilk kez ok attınız. Nasıl bir duygu, neler hissettiniz?
Evet, güzel, evet heyecan verici bir duyguydu, güzel bir duyguydu. Ee, herkesin gelip görmesini isterim buraya.